Evet efendim, konuğum psikolog Müge Özcan. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Sonay Hanım. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Çok güzel bir hanım görüyorum.
Yani çok teşekkür ederim.
Pozitif enerjiniz yayılıyor.
<laughs>
Ee, evet, biraz sizi tanıyabilir miyiz Müge Hanım?
Tabii ki psikolog Müge Özcan ben. Yaklaşık on yıldır bu mesleği yapıyorum.
Hı hı.
yedi yıldır da e, özel olarak çalışıyorum.
Hı hı. Peki e, psikolog denince insanların aklına hep böyle sanki ruhsal hastalıkları var da gitmek zorunda gele, e, olan insanlar gibi geliyor.
Hı hı.
Siz en çok hangi hastalıklarla ilgileniyorsunuz? Ben tabii öyle düşünen bir insan değilim. Herkesin bir psikoloğu olması taraftarı olan bir insan.
Çok güzel. Evet, ben de aynı şekilde <laughs> düşünüyorum.
Evet.
Hatta benim de dönem dönem psikoloğa, psikiyatriste gittiğim zamanlar oldu.
Hı hı.
Ee, şu anda pandemiden sonra en fazla O K B hastalarım geliyor.
Yani O K B derken halkımız daha iyi anlasın istiyorum.
O, evet, obsesif kompulsif bozukluk, yani obsesyon, takıntılar.
Evet. Hı hı.
Ee, pandemiden sonra el yıkama e, takıntıları başladı, çeşitli temizlik takıntıları başladı.
Hı hı.
Bununla beraber bu hastalık biraz arttı. Ama şu an tabii günlük yaşantımıza döndüğümüz için birazcık daha azaldı.
Evet.
Onun dışında tabii ki depresyon, e, panik atak ve en son bu dönemde çok fazla artan cinsel e, problemleri olan danışanlarım geliyor.
Hı hı. Hı hı. E neden bu cinsel problemler daha çok arttı? Niye bu cinsel terapiler arttı ve insanlar bunlara doğru yöneldi?
Çünkü insanlar konuşmaya başladı artık.
Evet.
Artık e, cinsellik ayıp olmamaya başladı. Çünkü bizim toplumumuzda bu tabu.
Hı hı.
E, çok yanlış yetiştiriliyoruz aslında. Cinselliği ayıp, tükaka olarak görüyoruz.
Evet.
E, böyle olunca tabii haliyle e, cinsellik konuşulamayan bir şey haline geliyor ve insanlar bunu söylemekten çekiniyor.
Hı hı.
Ama şimdi mesela on yıldır bu mesleği yapıyorum.
Evet. Hı hı.
on yıl önce e, daha az konuşuluyordu. Şu an daha fazla konuşulduğu için de insanlar sorunlarını dile getirmekten çekinmiyorlar. Ve bu anlamda da e, sıkıntıları olan insanlar biraz daha artmış oldu tabii böylece.
Çünkü etraftan çok duyuyoruz artık cinsel terapistler oldu.
Evet.
Yani psikologların farklı bir dalı.
Evet.
Ee, peki böyle sorun olan insanlar çok şaşırıyorlar. Nereye gideceğim? Kadın doğuma mı gideceğim? Psikoloğa mı gideceğim?
Hı hı.
Psikiyatriste mi gideceğim? İnsanlar nasıl karar verecek? Neye göre karar verecek?
İlk olarak e, gel, e, fiziksel olarak bir muayeneden geçmeleri gerekiyor.
Evet.
Ondan sonra e, eğer fiziksel olarak bir problemleri yoksa psikoloğa ya da psikiyatriste gitmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Ee, şimdi insanlar gittiler psikiyatriste.
Evet.
Psikiyatrist ilaç yazar. Psikolog ilaç yazmıyor. Terapilerle devam ediyor.
Evet.
Ee, izleyicilerimize bunu <laughs> iyice anlatalım ki yani arasındaki fark nedir diye muhtemelen herkes biliyor ama yine de biz bilmiyor olarak kabul edelim. Şimdi ilaç kullanan hastalar da e, psikoloğa gitmeli mi?
Hı hı.
İnsanlar çünkü şöyle bir düşüncedeler. Ben psikiyatriste gittim, bana ilaç verdi, benim işim bitti.
Hı hı.
Ben ilacımı kullanacağım, ben iyileşiyorum. Böyle midir?
Asla öyle değil tabii ki. Tek başına ilaç hiçbir zaman yeterli değil.
Evet. Hı hı.
Psikoterapiyle beraber e, yönetilmeli bu süreç.
Evet.
Çünkü e, ilaç sadece süreci durağanlaştırıyor, durgunlaştırıyor ama asla tek başına yeterli bir tedavi değil.
Evet. Hı hı.
Onun yanında e, kişinin algısının, bakış açısının, e, oradaki problemle, problemin kaynağının teşhis edilmesi ve oradaki hasarın düzeltilmesi önemli.
Hı hı.
Ondan sonra tabii ki ilaçta, bilimden de tabii ki yararlanıyoruz ama e, tek başına asla yeterli değil.
Hı hı.
Psikoterapi de mutlaka olmalı.
Bir de insanlar ilaçları komşuma iyi geldi deyip o şekilde alan insanlar da var.
Evet.
Asla ve asla ona göre almamalı. Mesela biraz önce söylediniz, e, bu pandemiden sonra el yıkama hareketleri.
Hı hı.
Yani ben e, diş hekimi olarak bana gelen hastalarda görüyorum zaman zaman elleri yüzleri kötü. Ne oldu sizin cildinize dediğimde ya sürekli çamaşır suyuyla her yeri yıkıyorum şeklinde söyleyen hastalar.
Hı hı.
E, yani o kadar e, temizliğe e, hasta durumundalar ki dişlerini bile böyle sanki büyük bir fırçayla kazır kazır kazıyorlar.
Evet.
Bunlar çok ciddi bir şekilde bence terapi almaları gerekiyor. Diyelim ki böyle bir hasta, yani kendini e, tabii ki hani hijyen önemli ama aşırı hijyen takıntısı olan bir hasta ortalama kaç seans terapi almalı?
Evet.
Tabii ki hani belli bir süre vermek mümkün değil ama ortalama olarak düşünün.
Ee, hı hı. E, ortalama da süre veremiyoruz Sonay Hanım.
Hı hı.
Çünkü kişiden kişiye göre değişiyor bu. Yani kimi direnç gösteriyor, dirençli e, hastalarımız oluyor.
Hı hı. Evet.
Kimisi de çok kolay e, tedavi ediyor kendini.
Hı hı.
Bu kişi, kişinin kendi deneyimi, özel deneyimi. Kiminde üç ay sürer, kiminde beş ay, kiminde bir yıl, kiminde iki seans.
Evet. Hı hı.
Yani bu kişiden kişiye göre değişen bir süreç.
Evet.
Asla süre vermeyi doğru bulmuyorum ben bu anlamda.
Hı hı. Bir de insanların kafasında hani ben başladığım zaman bunu bırakamayacağım, defalarca gitmek zorundayım, her hafta mı gideceğim?
Hı hı.
Böyle düşünceler var. Yani bir kişi olarak sağlıklı bir kişi diye düşünün ve e, sadece akıl alıyor.
Hı hı.
Çünkü psikologlar e, bunu tarafsız olarak söylüyor.
Evet.
Yani bir arkadaşınız, çok akıllı bir arkadaşınıza danışabilirsiniz, bir büyüğünüze danışabilirsiniz ama o kişiler taraflı olarak e, size yol gösterebiliyor. Oysa psikologlar tarafsız olarak söyledikleri için en doğru yolu gösteriyorlar. Böyle durumlarda sağlıklı bir birey fakat yaşam koçu gibi düşünün.
Evet.
Bunlarda nasıldır süreç? Ayda bir mi gelmeli, iki ayda bir mi gelmeli?
Ee, eğer gerçekten sadece e, bir problemi olmadan danışmak için, sohbet etmek için geliyorsa ayda bir yeterli oluyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama tabii bu kişinin yine kendi isteği, her hafta da gelmek isterse kapımız açık tabii ki. <laughs>
<laughs> Doğru. Ama ayda bir olarak geldiği zaman sağlıklı bir şekilde işine devam etmesi, bir de insanların artık bundan çekinmemesi gerekiyor.
Evet.
Bunun için yaptığınız bir şey var mı? Çok merak ediyorum. Yani psikologların özel olarak hani insanlara bildirdiği, ya bizden korkulacak bir şey yok, bu bir ruh hastalığı değildir.
Hı hı.
Kişilerin yaşam şeklini daha kalitesini artırmak için yaptığı bir şeydir diye yayınladıkları falan bir şey var mıdır?
Ee, yani yayınladığımız bir şey yok ama şöyle, gerçekten bu tarz düşünen çok insanla karşılaşıyorum.
Hı hı. Evet.
Hatta geldiklerinde ilk önce yani ne konuşacağım ki ben, nasıl değişecek benim düşüncem diye geliyorlar.
Evet.
Ama ilk seanstan sonra zaten bir şekilde rahatlayarak ve o ön yargılarını kırarak hayatlarına devam ediyorlar. Çünkü bu bir e, yani bu bir hastalık ya da herhangi bir durum olduğunda iyileşmek için ne yapıyorsak psikolog da öyle, psikolog da
Evet. Hı hı. Ya vücudumuz ağrıyor, başımız ağrıyor, dişimiz ağrıyor, doktora gidebiliyoruz.
Evet.
E, ruhumuz da hasta olabilir ki ruhumuz en ince yerimiz zaten.
Evet. Evet, başa çıkamadığımız şeyler olduğunda destek almak, tarafsız bir gözden, uzman bir gözden destek almak en doğrusu, en bilinçlisi.
Evet. Hı hı.
Şu anda yavaş yavaş bu oturuyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Değil mi? Bir de diğer doktor branş dallarının da yönlendirmesiyle, e, insanların hani böyle televizyon programlarıyla, e, bir ara bir diziler vardı, e, psikiyatrist, psikologlarla ilgili.
Evet. Evet.
O biraz yardımcı oldu gibi geliyor bana.
Çok, çok.
Çünkü insanlar çok etkilendiler. Hep bana da soruyorlardı. Aa bak normalmiş, benim de derdim var onun gibi falan diye soranlar çok oluyordu.
Tabii o diziler e, sayesinde gerçekten çok büyük bir algı yıkıldı.
Evet.
E, negatif olan pozitife dönmeye başladı.
Hı hı.
İyi ki yapılmış.
Değil mi?
<laughs>
Peki bu online terapi nedir? Online terapi de olabilir mi? Kişi yüz yüze gelmeden nasıl terapi yapılabilir?
Tabii ki online terapi de yapıyoruz. <coughs> Benim e, yani şehir dışında, yurt dışında olan kişiler hani eğer bizleri tercih ediyorsa ve ulaşamıyorsak tabii ki online olarak da terapimiz e, yürütülüyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki bunda ne yapılıyor? Online terapide nasıl yol izliyor hasta?
Aynı şekilde yüz yüze nasılsak onda da aynı şekilde notları alıyoruz, işleyiş e, aynı şekilde devam ediyor.
Hı hı.
Sadece bir bilgisayar üzerinden bağlanıyoruz kişiye.
Hı hı. Kişi bilgisayar üzerinden sorunlarını, sıkıntılarını belli bir şekilde anlatıyor.
Hı hı.
Bir de psikologların gizlilik yanı vardır. Özellikle bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki yani bizim için en önemli şey zaten bu.
Hı hı.
Ee, karşı tarafın bize güvenmesi lazım ki dertlerini, en özellerini bizlere anlatıyorlar. Zaten bizim de yani etik olarak e, başka birine bunu söylememiz mümkün değil. Doktorun ya da avukatın ya da herhangi bir şeye bile söyleyemiyoruz.
Hı hı.
Bazen mesela davalara e, davet ediliyoruz ama o bile bizim için etik değil.
Evet.
Çünkü e, Yani gizlilik bizim için çok önemli.
Hı hı.
Hasta bize ne anlatıyorsa bizdedir.
Hı hı. Çünkü insanlar bunu şöyle algılıyor. Ben e, kendim için kendime bile itiraf etmediğim bazı sorunlarımı karşıda tanımadığım bir insana anlatacağım.
Hı hı.
E, bu başkasına anlatırsa ne olacak? Ya da öbürünü anlatırsa bu duyulur mu? Bazı sırlar hani sürekli açıklanır, gizli kalmaz diye bir şey vardır ama psikologlarda veya da psikiyatristlerde bu asla böyle değil.
Hı hı. Evet, tabii.
En yakınına, en e, özeline dahi söylenmiyor değil mi? Bunun özellikle üstüne basarak söyleyelim ki.
Tabii ki. Tabii ki asla. Yani bizim e, için e, en önemli şey gizlilik. O yüzden hasta bize, danışan bize ne söylüyorsa kesinlikle bizdedir.
Hı hı. Hı hı. Eee, şimdi insanların e, bu dönemde yani o kadar çok olumsuz etken var ki çevremizde.
Hı hı.
Bunlar için yapabileceği pozitif düşünmeyle ilgili öneriniz ne olabilir?
E, ben anda kalmayı çok önemli buluyorum.
Hı hı.
E, hatta bunun eğitimleri de var. Yani anda kalmak, şu anı yaşamak, şu koltuğun rahatlığını hissetmek, havayı hissetmek.
Hı hı.
Yani bunlar içtiğiniz bir kahveden tat almak, bunlar hayatı güzelleştiren şeyler.
Hı hı.
Yoksa on yıl sonrasını düşünmek, beş yıl sonrasını düşünmek asla bilinmezlik olduğu için sonucu yok.
Değil mi? Evet.
Ve sürekli kafamızda dönmeye devam ediyor. Bu da bize zarar veren en büyük şey, strese sokan.
Hı hı. Hı hı. Yarın ekonomik problem var. E, yarın öbür gün ne olacak? Benim çocuğum büyüyünce işte beş sene sonrasını tabii ki o arada yan gelip yatalım demiyoruz.
Evet. Evet.
Ama o arada sizin söylediğiniz o kadar doğru ki o anın tadını çıkaramıyoruz ileriyi düşünmekten. E, ben ne yapacağım?
Kesinlikle öyle.
Çocuğun okulu ne olacak? Okul taksiti ne olacak? İşimi bırakırsam ne olacak? E, o an işin güzelse işinde çalış veya ben hep şunu söylerim. Yaşıyorsak, nefes alıyorsak ona şükretmeyi, var olan bir şey o işteysek seveceğiz, yapacak bir şeyimiz yoksa onu <laughs> sevmeyi denemeyi, değil mi?
Hı hı. Evet.
Ya bunlar mıdır daha iyi olanlar?
Tabii ki yani e, zaten bir hayat yaşıyoruz ve mecbur olduğumuz bazı şeyler var.
Evet.
Mesela şu an e, sizle sohbet ediyoruz ve ben çok keyif alıyorum sizle sohbet etmekten.
Evet. Teşekkürler, ben de öyle.
Ama kafamda başka bir şey olursa sizle ettiğim sohbetten keyif alamıyor oluyorum.
Evet. Hı hı.
O yüzden ne yapıyorsak anla ilgili mutlu olmayı tercih etmek lazım. Çünkü mutluluk bir tercih.
Hı hı.
E, anda kalıp yaptığımız şeyden keyif alacağız.
Değil mi?
Hayatın temeli bu.
Ne kadar güzel. Peki geçmişte e, kırgınlıkları, küskünlükleri olan insanların sürekli söylenen şey, eğer geçmişi affetmezsen ileriye dönemezsin, e, başarılı olamazsın.
Hı hı.
Doğru mudur bu psikolojide?
Çok doğru.
Nasıl affedecek kişi?
Çok doğru. Yani en büyük yük e, kırgınlık, küslük, e, nefret.
Evet. Hı hı.
Bunlar bize çok büyük yük. O yüzden herkesi affetmeyi öğrenmemiz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Bazen E, işte danışanlar geldiğinde işte annelerine babalarına kırgın oluyorlar ya da herhangi birine ama vefat etmiş oluyor.
Hı hı.
Onlarla bile barıştırıyoruz biz.
Hı hı. Hı hı.
Yani geçmişe dönüp e, bu kırgınlıkları, küskünlükleri bir yerde affedip kişiyi olduğu gibi kabul etmek gerekiyor. Çünkü evet, birileri bizi kırıyor ama kendi tercihleri, bizimle hiç alakası yok.
Evet.
Bunu fark ettiğimiz anda bu bizim problemimiz değil, onların dediğimiz anda hayatımıza daha güzel ilerleyebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Eee, kişi ölmüş kişiyle nasıl şey o bağı kuracak? Yani gidip mesela e, mezarının başında mı konuşacak?
Hı hı.
Ne yapacak?
O da olabilir. Ben onu da öneriyorum.
Hı hı. Evet.
Mektup yazabilir.
Hı hı.
O güne dönüp o günkü hissiyatını kaleme almak e, çok iyi geliyor insana.
Hı hı.
Ve bunu yapmasını istiyoruz danışanlarımızdan.
Hı hı.
Çok da faydasını görüyoruz.
Kişi yaşıyorsa mesela kırgın, çok böyle canını sıkmış, eskiden üzmüş olan bir kişi, e, küskün ve sürekli de kafasına takılıyor.
Evet. Hı hı.
Peki onda ne yapacak? Onda o kişiyle mi barışacak yoksa ruhen mi affedecek?
E, o kişiyle zaten küsmemesi gerekiyor.
Evet.
Küslük hayatın hiçbir alanında olmaması gerekiyor.
Hı hı.
Ama tabii ki ruhen e, problemi ona paslayacak. Çünkü bu dediğim, biraz önce dediğim gibi onun problemi.
Evet.
Şimdi biri bizi kırdığında, küstüğünde e, ya da herhangi bir şey yaptığında e, bakıyoruz ki sorun aslında bizim karakterimizle ya da bizim yaptığımız şeyle ilgili değil.
Hı hı. Evet.
Onun karakteriyle ilgili. Bunu e, bizde bilgi şöyle işliyor.
Hı hı.
Mesela bir his alıyoruz, iyi ya da kötü.
Hı hı.
O içimizde dönmeye başlıyor. Onu biz dışarı yansıtmazsak sürekli aklımızdan geçiyor. O bana niye böyle yaptı, neden böyle oldu?
Evet.
Sürekli bunu düşünüyoruz. Düşünmemek için sen bana bunu yaptın ve ben böyle hissettim diye paslamak gerekiyor duyguyu.
Hı hı. Mesela ben kendimden bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Şimdi ben e, insanlara genel anlamda çok iyi taraflarını görerek, çok pozitif taraflarını görerek yaklaşırım.
Ne güzel.
Hiç kimseye ya bunun kötü olma olasılığı vardır deyip kendimi üzme taraftar değilim ama çoğunlukla da hep nankörlükle karşılaşılan bir tipim ve her iyilik yaptıktan sonra böyle tam çok iyilik yapmışım diyelim ki kötü bir şeyle karşılaşmışım.
Evet.
Hep diyorum ki ya ben bir daha iyilik yapmayacağım asla. Sonra bakıyorum ki bu duygu beni çok rahatsız ediyor.
Evet.
Ben eğer kötü bir insan olursam bu beni mutlu etmeyecek. Diyorum ki şunu öğrendim ben aslında psikologlardan bunu öğrendim. Bu arada benim kızım da psikolog. <laughs> Evet, dolayısıyla o bana biraz hayata bakışı öğretti.
Ya ne güzel. <chuckles> Hı hı.
Ama kişi yakınına çok yardımcı olamıyor.
Evet, doğru.
Dışarıdakine daha çok yardımcı oluyor.
Evet.
Dışarıdaki birinden daha çok yardım alabiliyorsunuz. Ben onu yaptım. Evet, ben değişmeyeceğim. Karakterim bu. O bunu hak etmemiş.
Evet.
O şekilde düşündüğünüz zaman hak etmedi ya, beni hak etmiyor ve o hayatımdan geldi gitti.
Evet.
O şekilde düşündüğünde ki bunu çok geç öğrendim.
Hı hı.
Eskiden çok üzülürdüm bunun için. Böyle hayatımı karartırdım. Kocaman bir gün ne biliyoruz yarına çıkacağımızı, o günü üzülerek geçirirdim.
Hı hı.
Oysa şimdi Olabilir deyip yok saymayı öğrenebildim yavaş yavaş. Tabii ki insan birden değişemiyor.
Evet.
Ya hiç üzülmüyorsanız duygunuz yok demektir, değil mi? O da var.
Evet, kesinlikle öyle.
Hı hı.
Yani bu bir süreç dediğiniz gibi, e, kendinizi yetiştirmekle de alakalı.
Evet.
Bir de e, karşı tarafla ilişki kurarken en önemli şey beklentinizi azaltmak. O zaman hayal kırıklığına da uğramıyorsunuz.
Hı hı. Doğru.
Siz iyi bir şey yaptığınızda o size nasıl geliyorsa onun tercihi.
Hı hı.
E, o yüzden o sizi ilgilendirmemeli. Beklentinizi ondan sıfıra yakın bir düzeyde tutun. O zaman hiçbir zaman üzülmüyorsunuz zaten.
Eşler arasında ya da partnerler arasında, sevgililer arasında da böyledir, değil mi?
Evet.
Yani çok böyle büyük beklentiler içerisinde olduğunuz zaman daha mı çok üzülüyorsunuz?
Tabii ki yani hiçbir zaman beklentiye girmemeli insan karşı tarafla.
Hı hı.
Çünkü herkes her şeyi yapabilir, biz de dahil.
Doğru.
Yani biz bile e, hiçbir zaman yapmayacağımız dediğimiz şeyleri yapabiliyoruz bir gün.
Hı hı.
O yüzden karşı tarafı asla kestiremeyiz.
Hı hı.
Beklentimizi aza indirip hayat bize ne sunuyorsa onu o an, acısını da tatlısını da o an yaşamamız gerekiyor.
Hı hı. Ben sizin bu sözünüzü çok sevdim. Anı yaşamak sözünüz çok güzel. Aslında insanlar, izleyicilerimiz bunu bir yere not etmeli. O anın tadını çıkarmalı. Eğer peki o an kötüyse, bu soru bana gelecek çünkü söyleyeyim. <laughs> O an kötü, çok üzüntülü bir durumdasınız, kötü bir şey yaşadınız. O zaman ne yapacaksınız?
Acınızı yaşayacaksınız.
Hmm, anladım.
Evet.
Ne yapacak? Onu yaşayacak, o duyguyu hissedecek ve his yavaş yavaş kaybolacak. Acı kayboldukça, değil mi?
Evet, asla acıyı ertelemek, ötelemek doğru değil.
Öyle mi? Hı hı.
Yani yasınızı, acınızı yaşayın ki bu diğer zamanlara e, size yansımasın.
Hı hı.
Çünkü illaki o bizden bir şekilde çıkıyor. Bugün yaşamazsanız üç yıl sonra, beş yıl sonra ama mutlaka çıkıyor.
Evet.
O yüzden ne yaşamanız gerekiyorsa onu doyasıya yaşayın, doya doya yaşayın acınızı da.
Hı hı. Peki insanlar der ki ruhsal, pardon, beden, ruhsal sıkıntılar bedensel olarak kendini gösterir. Doğru mudur?
Doğru, evet. Yani stres zaten her hastalığın başlangıcı.
Evet. Aynen öyle.
O yüzden e, kafamızı rahat tutmak çok önemli.
Hı hı.
Bir de e, sanki psikolojik olarak kötü hissettiğimizde yanılsamalar da oluyor. Başımız ağrıyor gibi, kötü hissediyoruz gibi, midemiz bulanıyor.
Hı hı.
Aslında yok öyle bir şey.
Hı hı.
Ama bu şekilde yanılsamalar da oluyor.
Bedensel olarak onu kendisini gösteriyor.
Evet.
Dolayısıyla aslında bizim bedenimizde sürekli sıkıntılar varsa hastalar der ki boynum ağrıyor, elim ağrıyor, şuram ağrıyor. Ben diyorum ki muhtemelen ruhunuz kötü sizin.
Evet.
Ruhunuzda canınızı sıkan bir şey var ve mutlaka bir psikoloğa danışın. Ya sevgili izleyiciler, psikoloğa gitmekten çekinmeyin. Onlar da bizim gibi bir insan. Ruhunuza iyi gelecek. Ruhunuza iyi gelen şey de bedeninize iyi gelecek. O kadar güzel konuştunuz ki Müge Özcan.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, bilginize sağlık.
Çok sağ olun Sonay Hanım.